İhtilaf yok. Yani Ebu Cehil ile Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem arasında, yeri ve göğü yaratan arasında ihtilaf yok. Nerede ihtilaf var? Günlük yaşantının tanziminde var.
Sosyal hayatta.
Sosyal hayatta, aile hayatında, ticari hayatta, günlük hayatta, şahsi hayatta var. Problem burada. Anlatabiliyor muyum? Şimdi e, tabii konu dağılıyor ama senin soruna binaen e, izah etmek istiyorum. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu te, dini mübinle ortaya çıktığı zaman e, müşrikler e, amcası Ebu Talib'in yanına gidiyorlar. Ya diyorlar senin yeğenin bizim toplumumuzu bölüyor. Bizim Lat Uzza'mıza dil uzatıyor. Şuna bir şey söyle de ya vazgeçsin bir şeyden. Oğlu Hazreti Ali radıyallahu anh'ı gönderiyor şey Ebu Talip. Çağırtırıyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı. Ee, ve ondan sonra Ebu Talip diyor ki yeğenim diyor. Bu insanlar diyor böyle böyle sen bu milletin dinine dil uzatıyorsun. Ben çok bir şey söylemiyorum. Bir kelime söylesin diyor. La ilahe illallah. Ha biz onu söylüyoruz diyorlar müşrikler. Ama Muhammedur Resulullah da demeniz gerekiyor. Çünkü insanların bireysel, ailevi, ticari, sosyal hayatlarının tanziminde peygamberlerle Allah hüküm göndermiş. Öyle değil mi? İşte ona karşıyız diyorlar. Yani Muhammedur Resulullah, çünkü Allah'ın teklifi, bizi imtihan için gönderdiği emirler ve yasaklar kimle geliyor?
Peygamberler.
Peygamberlerle geliyor, kitaplarla geliyor. O zaman diyorlar ki e, biz senin bu ikinci cümleni kabul etmiyoruz diyorlar. Bu da Allah'ın ferdiyet sıfatını ya görmemezliktir, ya çok zayıf bir itikattır veyahut da kabul etmemektir. Bugün laikliğin temeli zaten budur. Allah'ın ferdiyetine şerik kabul etmediğini ortadan kaldırmak için insanların sosyal, ticari, hukuki yaşantılarına Allah'ın hakimiyetini kaldırmak için bu zihniyet Fransa ihtilalinden sonra ortaya atılmış. Ha, ondan önce yok muydu? Vardı. Ama bugünkü yaşadığımız hayatın temeli, çekirdeği Fransa ihtilaliyle ne yapılmıştır? Atılmıştır. Her neyse.